seninle başladı, bitsin seninle. Ve gün bir gün ben seni düşünürüm. Sen benim her şeyimsin ey sevgilim Rüzgarları ezberlettim türkülerimi. Ben hep uzaklara türkü yazarım. Sıvamsın, sevdamsın, sabır taşımsın. Kalemim adından başka ad yazmaz bu kütükte başka bir ad okunmaz. Narına, nuruna kurban oldu. Seven sevdiğinden asla yakınmaz. Ben sevda bölüğünde kıdemli bir askerim. Terhis olsam gidecek bir yerim yok. Yüreğimden başka silah taşımam. Bütün adresini iptal etti. Benim, benim senden özgü gerçek yarim yok. Sen benim her şeyimsin ey sevgili. Ben rol deriye aşık değilim. Deme bu garibin benimle işini. Aşkım beni teşhir eder. Sesim içime saklanır. Aklanırsa adım yine adınla atlanır. İstersen durmadan adres değiştir. Gözlerimi bağlasalar da bulurum seni. Ben türkülerde tanıdım Fiza'nın yemeni. Anlasam ki sesim sesine değmiştir. Bütün gemileri yakar gelirim. Bu bir taahhüttür beni. En deli rüzgarların önünde sür bulut bulut. Bir yerde yanlış yaparsam adımı unut. Son kurşunu kendime sıkar gelirim, kendime sıkar. Bir et kemik torbası değilim ben, bir hasar raporu değil yazdığım bir aşk mektubudur ey sevgili kızıl kıyametten anca ve görmek için bakmaya gerek yok her dilde güzeldir senin adın meydanlar sarsılır sen ortaya çıkınca yeter ki görecek göz göz olsun velhasıl velhasıl uzun sözleri hiç gerek yok dil hicabından lal olmalı adını anarken. Ey benim tabibim, tacidarım, gün dönümüdür ben seni bekliyorum. Gün dönümüdür ben seni bekliyorum. Seni, seni, seni.